İnşallah böyle bir acı olayı tekrardan yaşamayız. Son olur. Bir an önce şehrimiz o eski güzelliğine, ihtişamına, o sosyal hayatın devam ettiği dönemlere gelir. Bu vesileyle de tekrardan bölgemize, insanımıza geçmiş olsun diyorum. İşte 2023-2024 eğitim öğretim dönemimiz inşallah 2 Ekim itibariyle başlayacak. Malumunuz sınav yapıldı ve bölümlerimize yerleştirmeler yapıldı ÖSYM tarafından. Beklentilerimizin üzerinde çok şükür bütün bölümlerimiz doldu. %100'ün üzerinde bir doluluk oranları var. Bu dönemde Afşin Meslek Yüksekokulu'da bulunan 6 tane bölümümüze toplamda 366 tane öğrenci yerleşti 2023 döneminde.